Tasarımıyla kaldığım yerden devam ediyorum. iPhone on dört Pro ve iPhone on dört Pro Max ilk kez delikli ekrana sahip olan iPhone tasarımı ile karşılaştık. Face I D sensörünü sığdırabilmek için özel bir çalışma yapmışlar. Telefonların diğer tasarım özellikleri ise iPhone on üç Pro serisiyle genel anlamda aynı olsa da çentikli tasarım tamamen farklı bir görünüm ve işlevle karşımıza çıkıyor. Bu çentikli tasarım sabit değil, telefonda yapılan işleme göre şekilleniyor. Apple buna Dynamic Island adını vermiş. Müzik dinlediğinizde, biriyle görüşme yaptığınızda, zamanlama ayarladığınızda küçük simge halinde beliriyor bu ada. Kamera çıkıntısı çok daha belirgin hale geldi. Siz ne düşünüyorsunuz? Rahatsız etti mi sizi ya da eder mi? Ben çok sevdim ve çok işlevsel gördüm. Telefon iki yüz kırk gram ağırlığında, telefon kılıfıyla sanırım iki yüz kırk beş iki yüz elli gram. Tasarımını ben